Tarlaya fıstık sulamaya geldim arkadaşlar. Zirai ilaç kullanmıyoruz. Kimyasal gübre kullanmıyoruz. GDO hormon hiç kullanmıyoruz. Pazarda, markette alıp yediğiniz tüm gıdaları, sebze meyveleri zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz üretiyor biliyoruz arkadaşlar. 3-4 yıldan beri sosyal medyada, yaklaşık bir yıl oldu da YouTube'da paylaşım yapıyorum. 1350 abone arkadaşa teşekkürler arkadaşlar. Projeme destek olduğunuz için, kanalıma abone olduğunuz için. Kanalımı desteklemeye devam edin. Videolarımı izlemeye devam edin arkadaşlar. Gelecek nesiller ekolojik denge umurunuzdaysa paylaşım yapın. Başka arkadaşlarınız da abone olsun. Projemi tanıtalım arkadaşlar. YouTube kanalından tarla alalım. Biraz zor gözüküyor ama destekçiler, takipçiler artarsa para alabiliriz belki. Oradan tarla alırız, aldık kazandığımız parayla. Nar, incir, üzüm, erik, hurma, tüm meyveleri zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz torunlarınıza, onların da torunlarına bırakma şansınız olur arkadaşlar. Ya da bu şekilde devam eder gider. Üzülür gideriz. Torunlarımız bu meyveleri, onların da torunları, yani gelecek nesiller bu meyveleri biz dikmezsek bulamazlar arkadaşlar. Projemi destekleyen, kanalıma abone olmaya olan arkadaşlar başka arkadaşlara da söylesinler. Kanalımı izlemeye devam edin. Projemi gerçekleştirelim. Gelecek nesiller ekolojik denge için.
Arkadaşlar, şurada boş tarla örnek. Görüyor musunuz? Bak, boş tarla. Buraya fidanı dikersek ne olur? Böyle fidan büyür. Bu fidan, bak kenardaki ağaçları görüyor musunuz? Şuradaki hurmalar 50 yıl önce, 40 yıl önce dikildi arkadaşlar. Yani dünya durdukça durur dikilen ağaçlar. Kökünü tuttu mu su da istemez ağaç büyüdü mü. Zirai ilaç istemiyor, kimyasal gübre istemiyor. Bunu yapmamız gereken tarla alıp çoğaltmak, dikmek. Hiçbir masrafı yok arkadaşlar. Ana gerekli olan sadece tarla. Şu narları mesela, şu kenardaki narları görüyor musunuz? Bunları tahriyeyle veya da bıçkıyla kesecek. Tarla bulabilirsek inşallah. Örnek narda. Şöyle. Bak bu şekil. Toprağa çakacak keserle. Büyüyecek o. Sulayacak. Başka hiçbir şey yapmayacak. Bana bunu dikersek olur. Dikmezsek boş yani. Dikmekten başka gelecek nesiller için, ekolojik denge için ağaç dikmekten başka şansımız yok arkadaşlar. Biz ölüp gideceğiz arkadaşlar. Ben 55 yaşındayım. En fazla yaşasak 20-30 sene ya da yaşayamam o kadar büyük ihtimalle de. Hadi 10 sene, 15 sene yaşayak diye. Yani biz çocuklar, biz öldüğümüzde çocuklar bu meyveleri yiyecekler, hayır devam edecek. Nar, incir, üzüm, erik, hurma, dut, portakal. Ne kadar meyve varsa tarla bulabilirsek dikeceğiz arkadaşlar. Dikme işi bende, siz üretme işi bende arkadaşlar. Projem hazır. 15 yıldır işindeyim bu işin. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz üretiyorum arkadaşlar. Bunu yapmamız gereken çoğaltmak. Çoğaltmak için de tarla bulmak lazım arkadaşlar. Tarla bulmak için de insanların desteklemesi lazım. YouTube kanalıma abone olması, videolarımı izlemesi, oradan para kazanma şansımız olur yani o zaman. Oradan para aldık mı arkadaşlar? Ben tarlaya alacağım ağaçlardan sizin torunlarınız bunu yapmazsam parayla bulamazlar arkadaşlar. Parası olur, olmayan bir şey bulma şansı yok. Bulur ama GDO'lu, hormonlu, zirai ilaçlı, kimyasal gübreleri, meyveleri yemek zorunda kalırlar. O da sağlığa zararlı, insan sağlığına. Yiyen hayvanlara zararlı, sütüne, yoğurtuna, etine, bitkilere zararlı. Yani doğal dengeye bozuyoruz arkadaşlar. Doğal dengeye devam ettirmek için ekolojik dengeye zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz üretmemiz lazım. Bu fıstığa bak, gram zirai ilaç, kimyasal gübre kullanmıyorum arkadaşlar. Biraz zayıf.
Olsun. 100 kilo vermez de 10 kilo verir ama sağlıklı ürün alırız. Bunu yiyen insanlar sağlıklı olur, mutlu olur arkadaşlar. <clears throat> Yani tüm meyveleri zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz üretmek varken çok para kazanma amaçlı, çabuk para kazanma amaçlı her türlü zirai ilaç, kimyasal gübre vesaire kullanılıyor arkadaşlar. Sonuç ne oluyor? Kamyon kamyon kavunları, karpuzları çöpe atıyorlar, domatesleri kamyon kamyon, salatalıkları. Niye? Çünkü yapılan işten ne üretici memnun ne tüketici memnun. Bunu doğal yetiştirirsek arkadaşlar, ürün az olur ama bereketli olur, sağlıklı olur. Hem ürün para eder hem insanlar sağlıklı yaşarlar. Yani çok basit bir şey. Arkadaşlarınıza söyleyin. Tanıdığınız insanlara kanalıma abone olsunlar. Ben tarla aldıktan sonra projem hazır arkadaşlar. 15 yıldır uğraşıyorum işle. Tüm sebzeleri, meyveleri zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz üretebiliyoruz. Ne yapmamız gereken? Otunu kazmak. Traktör zaten işi hallediyor. Ot ilacı sıkmadan işçi tutacağım örnek veyahut da yavaş yavaş yapacağım. Sulayacak. Ürün alacak arkadaşlar. Sabırlı olacak. Hemen yani 3 ayda yetişmez de 6 ayda yetişir. Ama ürün güzel olur, sağlıklı olur. 100 kilo vermez de 10 kilo verir. Çünkü çok ürün alanları görüyor. Kimi 5-600 dönüm kavun karpuzu hayrına dağıtıyor. Para etmiyor, satılmıyor. Kimi çöpe atıyor. Böyle yapmamak için kim kaybediyor? Herkes kaybediyor arkadaşlar. İhracata da gitmiyor. Çok zirai ilaç sıkıyorlar, kimyasal gübre atıyorlar. Dış devletler geri çeviriyorlar haklı olarak. Benim yetiştirdiğim ürünler arkadaşlar dün Amerika'da olsun, Rusya'da olsun, Avrupa'da olsun herkes alır. Bir kere dener, tadını memnun kaldı mı tekrar ister. O zaman ne olur arkadaşlar? Benim projem gerçek başarılı olduğu zaman olacak inşallah tarla bulabilirsek. Diğer üretici arkadaşlar ya traktörlerle eylem yapan, zarar ediyor diyen arkadaşlar ne yapacaklar? Benim projemi uygulayacaklar arkadaşlar. O zaman ne olacak? Ülkemiz kazanacak. İnsanlar sağlıklı yaşayacak, hayvanlar, bitkiler, doğal dengeyi kurmuş olacağız. Bunun parayla alakası yok arkadaşlar. Bu sistemi oturtturduğumuz zaman, tarla bulabildiğim zaman, altyapıyı kurduğum zaman gerisi kendiliğinden gelecek. Çünkü bizim milletimiz biraz kopyacı. İlkokuldayken de öyle.
Ben bir kere ortaokulda çektim kopya gerçi de. Türkçe dersinde çekemedim gerçi, yüzüm kızardı. <laughs> Çekemedim. Yani bizim insanlarımız çalışmadan kazanma eğiliminde genelde bizim Türk insanı arkadaşlar. Genlerimizde var demek ki bu. Ondan sonra örnek 15 yıl önce arkadaşlar ben babamdan miras kalan tarlaya 50-60 dönüm tarladan bana düşen hissemi arsalara kenarlarını çocukken yediğimiz 75'lerde <coughs> nar, incir, üzüm, erik, portakal vesaire, dut, bunlarla karnımızı doyurduk arkadaşlar. Öyle yemek yerine bunları yerdik. Yani bisküvi falan var mıydı? Vardı da paramız yoktu. 10 kişilik aile bir fıstık dikerdik, ondan geçinirdik. Çamaşır makinesi yok, bulaşık makinesi, buzdolabı vesaire. Teknoloji yoktu yani o zaman. Ama sağlıklı, cep telefonu yoktu örnek. Çocukken top oynardık, mallis, topa çevirdik, kirmendirdik, gibi, mallis oynardık, gale oynardık taşlarla. Yani doğal gülle oynardık, top oynardık. Yani şimdiki gençlik elinde telefondan başka bir şey yok arkadaşlar. Okula gidiyorlar. Ondan sonra işsiz ordusu. Hiç çalışma yok. Hazır sistem, öyle bir sistem kurulmuş ki çocuklar ister istemez, biz de gençliğimizde yaşadık, kayfaya gittik, okey oynadık, elle oynadık, çalışmadık. Fakat şimdi genel öyle yani, kimse üretmiyor. Üretenler de ürettiğinden memnun değil. Ne diyecektim ya, konuyu değiştirdik. Ta 75 lira gülle oynadığımız zamanlara gittik. Ne diyecektim ya, konu neydi? Ha, bizim insanımız kopyacı arkadaşlar. 15 yıl önce babamdan miras kalan arsalara o yıllarda herkes bizim düz içinde Hicaz narı çıkarttı arkadaşlar. Yani dışı yarılmıyor. Bizim yerli narlar susuz kalınca dışları çatlar, yarılır. Çocukken yediğimiz milli nar var, eşkinar var, tatlı nar var. Doğal yani, belki 100 yıllık, 1000 yıllık ağaçlardan yerdik biz. Nar ne? Hani zeytin de öyle, çoğundan kesersin dip kısmından. Tekrar ışkınlar, tazeler. Dünya durdukça durur yani. Kurumaz. Nar, incir, üzüm, erik bilmem işte.
Bunlar doğal meyveler arkadaşlar. Ama fidancıdan gittiğiniz fidanları aldığınız zaman o fidanlar büyümüyor. Bodur genlerine oynanıyor arkadaşlar. Ne oluyor? Çok verim veriyor, çabuk veriyor. Ama ne tadı var, ne şeyi var. Bereketi var. Bizim yerli ürünler. Ah ne konu gene dağıttık ya. Herkes Hicaz nar dikti arkadaşlar. Hicaz nar dikenlerin tamamı geri söktü. 100 dönüm, 200 dönüm o kadar masraf ettiler. Niye? Mayhoş çünkü. Genlerin oynanmış. Ne ekşi ne tatlı ne oldu belli değil. Dış kabuğu yarılmıyor, çatlamıyor diye herkes hücum etti. Bunu şeyler de yapıyor. Öncülük yapıyor arkadaşlar. Ziraat mühendisleri, tarımcılar, yani devlet de bunlara teşvik ediyor. Ne oldu? Aradan yıllar geçti. Bak 15 sene geçti. Benim diktiğim ki arsanın kenarına diktiğim normal yerli çocukken yediğimiz narlar. Maşallah şimdi çok güzel. Pazarda satacağım. Başka bulma şansları yok insanların. Hala Osmaniye Zepsarı'na tek tük geliyor. Hep Hicaz narı geliyor. Artık millet de onun görüntüsünden, şeyinden nar eşkisi de çıkmıyor arkadaşlar. Randımanlı çıkmıyor. Bizim doğal eşki narın nar eşkisi çok güzel çıkar. Ondan çoğalttım ben. Taktik yani tercihi doğaldan, yerliden yana yaptım. Şimdi o narları dikenler geri söktüler. Cheddar ceviz de böyle olur, görürsünüz arkadaşlar zamanla. Bizim yerli cevizler daha güzel çünkü. Yerli ceviz de diktim arsanın kenarına 15 yıl önce. Maşallah hış gibi ceviz tutmuş. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. Ama bu fidancıdan aldığınız meyveler zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz olmayabilir. Büyümüyor. Nasıl oluyorsa işte genlerini mi bozuyor, ne yapıyorlar. Ve ben bunu başardım arkadaşlar. 15, millet Mersin'e gitti, ben tam tersine gittim. O Hicaz nar dikenlerin hepsi geri söktü. Tüm meyvelerde öyle, bitkilerde yani doğala gitmek lazım, yerli tohumu. Bulabiliyor mu? Ararsak buluruz arkadaşlar. Aramazsan bulamazsın. Köylerde falan vardır. Örnek ben 4 yıldır yerli şu darıyı ama gördüğünüz şu darı, karkın darısı. GDO'suz, hormonsuz, zirai ilaçsız yetiştirdim bunu, sattım. Kalan kısmında un yaptım. Un satacağım inşallah Cuma günü pazarda. Şu bak mısırın yerine de fıstık diktim arkadaşlar bak. Oluyor mu? Oluyor. Bu da zirai ilaçsız. Mısıra kimyasal gübre attım. Fakat fıstığı atmayacağım. Az olsun deneyeceğim. Çünkü çocukken biz yetiştirirdik 75'lerde. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz fıstık oluyordu arkadaşlar.
Ama bizim insanımız çok kazanayım diyor, doymuyor yani. Ne oluyor sonuçta? Binlerce dönüm, yüzlerce dönüm kavun dikiyorlar, karpuz dikiyorlar, Hicazlar dikiyorlar, geri söküyorlar. Kimi tarlaya sürüyor o şekilde karpuzu, kimi çöpe atıyor, kimi hayra diyor. Ama o hayrı kabul olmaz bence. Çünkü kavunun kilosu, karpuzun kilosu 50 lira olsa onu kesinlikle dağıtmaz hayrına. Satar, para kazanayım. Yani amaç para kazanmak. Bunu yiyen insanlar, hayvanlar. Uykum yok. Gece saat 1'den beri, 2'den beri pardon, fıstık ağaçları suladım, narları. Fıstık sulamaya geldim şimdi. Ben gene konuyu dağıttık ya. Allah Allah, unuttum arkadaşlar ya. Onu. Ha, Hicaz narıydı. Ha, şu mısırdı, mısırı. Mısırın ununu patoza çektirdim. Ununu değirmende çektirip bunu satacağım arkadaşlar. Yerli çocukken yediğimiz mısırlardan. Yani 4-5 yıldır aynı tohumu dikiyorum. Tohum parası vermiyorum arkadaşlar. Meyvelerde de vermeyecek fidan parası. Nar gazlığı çakacak. Mesela narları kesecek. Tüm bu meyveler o şekilde yetişir. Aşısız da yani. Çekirdekten de yetiştirebiliriz. Şeftaliler yetiştirdim. Ceviz de öyle yetişiyor. Zeytini de aşı yaparım veyahut da çekirdeme yaparım. Her türlü yani bir kuruş para vermeden fidana para vermeyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra hani bu meyve, sebzelere tohuma para vermeyeceğiz. Fıstıkta, hububatta falan. Buğdayı da yapabiliriz o şekilde. Yani tohuma, fidana para vermedik mi? Zirai ilaca da para vermeyecek. Kimyasal gübreye de para vermeyecek. Ne kalıyor geriye? Su parası, nakliye. Traktör masrafları, mazot yani. Yani yarı yarıya indirmiş oluyor şey arkadaşlar. Masrafları. Ne olacak o zaman? Ürün olmayacak mı? Yine olacak. Bir ton vermez de 100 kilo verir dönüm başına örnek. Ama ne olur? O zaman ürün az olur. İnsanlar pahalı demez. Bulduğuna sevinir. Uykum geldi ya. Ya arkadaşlar sözümüzü ben bu işi yapıyorum. 15 yıldır yapıyorum. Benim taktik başarılı oldu arkadaşlar. O Hicazlar dikenler geri söktü. Ya sonuçlarını görüyor. Kavun dikenler, karpuz dikenler hayrına dağıtıyor, sürüyorlar. Çöpe atıyorlar. Bunlar televizyondan duyuyor arkadaşlar. Sosyal medyadan duyuyor. Sonuç benim düşüncem haklı çıktı. Yani benim o zamanlar büyük tarlam olsaydı dikecektim. Şimdi ben parayı kazanacaktım örnek. Yani herkes bunu bu şekilde yapacaktı. Ama geç kalmış sayılmak. Sayılmak. Biz ölüp gidecek zaten. Allah şükür yarabbim. Çocuklarımız, torunlarımız onlar yesin. Sistemi kurak, altyapıyı kurak, projemizi onlar devam ettirsin. İsterse ettirmesin, ağaca bir şey olmaz.
Belli bir 10 sene falan, 15 sene falan geçti mi su da istemez. Başında kuşlar yer, kuşlar yuva yapar. Yani her türlü faydalı öldüğümüzde. Hayır devam eder inşallah. Ölüp gidecek zaten. Kraliçe Queen Elizabeth, Kral Charles'ın babası, neyse unuttum. Onlar dünyayı yönetiyor arkadaşlar. Güneş batmayan imparatorluk. Onlar ölüyorsa, bir şey anlamıyorsa, akıl, teknoloji bir şey anlamıyorsa, bilim falan hiçbir şey anlamıyorsa ölüme. Biz de ölecek %100. Yani öldüğünüzde bu yaptığınız projemi desteklerseniz belki cennete gidersiniz arkadaşlar. Allah bilir de günahlarınızın bir kısmı affolur. Belki cennete gidersiniz, belli mi olur? Yani önemli olan niyet. Desteklerseniz yaparım arkadaşlar. Desteklemezseniz ben yine yapıyorum. 3 dilimde 5 dilimde yine devam. Ölünceye kadar devam. Neyse sabah sabah kafanızı ağrıttım herhalde ya. Şu su işine bakın, kapatıyorum neyse arkadaşlar. Allah şükür ya.